Alkışlar Yusuf Bey'e. Alkışlar Elif Hanım'a. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkürler. Sizler?
İyisiniz, iyisiniz.
Bizler deyiz.
Belli bir gerginlik var.
<laughs> Biraz.
Onun da bilincindeyiz. Açıkça söyleyelim efendim. Siz daha önce bir yarışmaya katılmış mıydınız Yusuf Bey?
İlk kez katılıyorum ben.
İlk kez.
Evet.
Sizdeki onun heyecanıdır. Hanımefendininkini bilemiyorum. O yarışmayı seviyor zaten.
Seviyorum ya, sıkıntı yok.
Güzel, güzel, güzel başlayacağız. Güzel devam edeceğiz. Ben müsaade ederseniz önce seyircilerimize bir merhaba diyeyim. Hanımefendiler, beyefendiler, saygılar sunuyoruz efendim. Alfapetek'e hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Çok tatlı iki konuğumuz var. Güzel sohbetler ederek girdiler içeriye. Güzel de anlaştılar maşallah. İlk alkışlar biraz gerdi. A'dan sonra rahatlarız. Ama önce onları bir tanıtalım. Efendim tecrübe önce. Siz daha önce katılmışsınız böyle yarışmalara.
Aynen.
Şöyle bir kendinizi tanıtın seyircilerimize.
Elif Duran ben, otuz altı yaşındayım. Ee, Maslak'ta bir restoranım var. Onu işletiyorum iki tane arkadaşımla beraber.
Kolay gelsin. Ne kadar zamandır?
Teşekkürler. Ee, üç yıl olacak.
Maşallah.
Aynen.
İşler yolunda mı efendim?
Güzel gidiyor maşallah.
Üç yılı hesap edince oldukça zorlu zamanlarda başlamışsınız girişime ve maşallah devam da ettirmişsiniz.
Aynen. Bayağı bir zorlu süreçten geçtik. Geçiyoruz. İşte toparlamaya çalışıyoruz, öyle diyelim.
Ama Elif Hanım, ben anladığım kadarıyla siz zaten zoru seviyorsunuz, böyle yarışmaları da seviyorsunuz. Bunun dışında başka yarışmalara da katılıyorsunuz. Biraz önce de Yusuf Bey'e de anlattım. Öyle bir madalyalarınız var ki göz dolduruyor efendim. Nereden edindiniz o madalyaları?
Ya bütün aktif olarak yani koşulara katılmaya çalışıyorum, yarışmalara. Yani maratonlara, yani on K ve on beş K kategorisindeki bütün yarışlara girmeye çalıştım.
Hı hı. Çok güzel.
Son beş sene içerisinde diyeyim.
Uzun koşuyorsunuz.
Finişi görüyorum.
Çok güzel.
Kendi performansımı sergiliyorum sadece.
Tam bize lazım olan yarışmacı. Bu da zaten uzun bir maraton biliyorsunuz. Daha burada kazanacaksınız. Ondan sonra geleceksiniz, bir de hafta finalinde kazanacaksınız.
İnşallah.
Hadi hayırlısı.
Hedefim o. Bak.
Bakalım Yusuf Bey müsaade edecek mi? Altı okka bir beyefendi. İsim de o doğrultuda vallahi. <laughs> Yusuf Cemalettin sonda kalan. Bir duyan bir daha unutmaz. Hadi kendinizi biraz anlatın.
Ee, Yusuf Cemalettin Sonakalan, İstanbul'da ikamet ediyorum. yirmi dokuz yaşındayım. Ee, bir özel bir bankada bilgisayar mühendisiyim.
Kolay gelsin.
Ee, yüksek lisans yapıyorum. Ee, onun haricinde e, hobilerim arasında fotoğrafçılık, e, bazı spor dalları var. E, vücut geliştirme, futbol vesaire oynuyorum.
Vücut geliştirmeyi fark ettik.
Aa, teşekkürler. <laughs> Sağ olun.
Omuzlar kendisini belli ediyor. Bu arada kusura bakmayın, sona kalan, sonda kalan değil.
Ya, onun da çok uzun bir hikayesi var ama <laughs> uzar mı acaba diye düşündüm.
Neymiş acaba? Yo, no, neden uzasın?
Ha, soyadı kanununda herhalde e, en sona büyük atalarımızdan biri kaldı.
Öyle mi?
O karar vermek yerine bunu nüfus müdürünün tercihine bırakmış. O da sona kalan <laughs> demiş.
O da sona kalan... Çok ilginçmiş ya o.
Aynen.
Ben de ne diye hayal etmiştim biliyor musunuz? İşte düşman geldi, herkes kaçtı. Biz kaldık sona kalanlar filan.
O öyle düşünürsek çok iyiymiş.
Sizinkisi daha rahatlıktanmış. Ya alırız bir şekilde soyadı filan.
Umarım e, soyadımın tersinde bir performans <laughs> gösteririm.
<laughs> Yok, rica ederim, rica ederim. Sonda kalan değil zaten, sona kalan. O önemli bir fark.
Evet, evet.
Efendim hadisemiz şudur. A'dan Z'ye bir maceraya davet ediyoruz sizleri. Hatta hemen gözünüzün önüne serilsin harf tablomuz.
Gördüğünüz üzere A kendini gösterir. Her peteğin içerisinde altı tane soru vardır. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da işte bu zar belirlemektedir. Elif Hanım belirler misiniz?
Belirleyelim.
Buyurun. Elif Hanım'ın uğruyla başladık. A harfinden cevabıyla gayet basit bir soru. Bir puan değerinde basan alır, asıl mevzu da bazen odur zaten. Gelsin görelim. Gizli amaçlarla çalışan kimse, casus. A demedim.
Aa, demediniz.
Ajan.
Ajan kesinlikle doğru cevap. Sırada B harfi var. Onun zarı içinde Yusuf Bey'den rica edeceğiz. Dönüyor. Yine mi bir? Yok. Kademe kademe ilerleyeceğiz. İki. Bir kadar kolay. Gelsin. Efendim tiyatro, sinema ve büyük salonlarda asmakat B. Hop.
Balkon.
Balkon. İki puan. Doğru P T'ye durum ikiye bir. C harfiyle birlikte efendim. Bakalım neler olacak. Gelsin sarı. Dönsün sarı. C harfinde garip garip sorularım var. dört puanlık bir tanesi çıkıyor huzurlarınıza. Şii fıkıh, fıkıh mezheplerinden biridir. C. Biraz uğraştırır mı? Hiçbir şey olmaz. Harflerini veririm, rahatlatırım. İlla dört puan kazanmak zorunda değilsiniz açıkça söyleyeyim. Hadi insin o üçe. Harf sayısını bir görün. Hatta o kadar da bekletmeyeceğim sizi, müsaade ederseniz. Baştan gelen kısmından şöyle bir cafla başlıyor. Heh. Hop.
Caferilik.
İşte o kadar. İki puan doğruca P T'ye. Durum ikiye üç oldu. Biz de Ç harfine geçtik. Zarını görelim. Döndürelim. Ç harfinden iki puanlık bir soru. Nasıl bir soru? Nasıl bir soru? Kolay bir soru. Sonu kapalı yol, sokak veya çözüme ulaşmayan hal. Ç. Burası bastı.
Çıkmaz sokak.
Nedir?
Çıkmaz.
Çıkmaz yeter. iki puan daha demektir. Güzel. Böyle devam edecek gibi geldi bana.
Bir sırayla.
Pimpon maçı gibi vallahi. Bir siz bir karşı taraf. Hemen D harfine geçiyorum. Dönsün. D harfinden sizlere üç puanlık bir soru. Okuyalım onu. İç, içeri, içinde. D. Hoppa.
Derin.
Derin.
Derinde.
Derin de de değil, derin de değil ne yazık ki. Eski bir kelime ama unutulmuş bir kelime değil. Hani fiyatın içinde mi?
Ha, dahil.
Fiyata dahil mi? üç puan daha yedi oldu efendim petek. Karşıda da bir üç duruyor. E harfi var, F harfi var ilk satırın bitmesine. Yani daha yolun başında sayılırız. Dönsün o zaman zarlar. E harfinden size dört puanlık bir soru. Gelsin de okuyayım. Batı kökenli bir kelime. Elastikiyet. Bu sözün karşılığı ne ola ki? E. Hop.
Esnek. Netlik.
Esneklik. dört puan daha. Arayı biraz açtınız mı siz? Oo, onun bile üzerine çıktınız. Tamam Yusuf Beyciğim. F harfi sizin. Buyurun. Dönüyor. Şöyle güzel puan versin. üç fena değil. Hemen görelim nasıl sorulmuş.
Aşırı açılmış gözleri niteleyen bir tabirdir F. Hoppa!
Fal taşı.
Fal taşına benzer. Bir kelime daha sonuna. Gözlerini fal taşı gibi açtı.
Fal taşı gibi açma.
Tamam. Yani adet yerini bulsun. Edatı da yerine kondurduk. Böylelikle geçtik ikinci satıra. Beyefendi, hanımefendi. Çok güzel ilerliyorsunuz. Aman nazar değmesin. Buyurun bakalım, artık biraz yükselteceğiz o puanları. Bakın dedim size, ikinci satıra geçer geçmez beşler çıktı karşımıza. Nasıl sorulmuş? Gerçekleşeceği bilinen bir zaman için başladı kapıya dayandı anlamında kullanılan bir tabirdir. G. Hop.
Geldi çattı.
Vay canına. Bravo. Bravo. on altıya hemen H harfine, aman kaçırmayın efendim, arayı açıyorlar. Artık yüksek puanlar da geliyor zaten. Bir iki soruda böyle atalet gösterirsek alır başını gider gibi geliyor. dört puan değerinde H harfinde cevabıyla şöyle bir soru. Şimdiye kadar, şu anda, şimdi. H. Hop.
Düşünmek için <laughs> bastım aslında.
İyi yaptınız. Şimdiye kadar gelmedi. Şu anda gelmedi. H bir. Şimdi yok. Şimdiye kadar yok. H iki. Valla belki gelir ama şu anda yok.
Hazırda değil.
Hazırda değil. Daha kısa bir kelime aradığınız henüz gibi bir şey.
Henüz.
Tebrik ederim sizi.
Henüz değil.
Henüz değil, yok. Henüz gibi kısa bir şey. Hatta durun. Dördü indirdim üçe. Tek kelimedir, beş harflidir, onu görün diye. Çok da bekletmeyeceğim. Buyurun.
Hemen.
Hemen. Hemen de değil.
Ama şimdi şimdi.
Yani şu ana kadar, şimdiye kadar gelmedi. Hop.
Halen.
Halen çok güzel. Üçü indirtmediniz ikiye. Çok güzel yaptınız. Dokuzu yakaladınız. Bence İ harfiyle ya da I harfiyle birlikte efendim onun üzerine çıkartacaksınız peteği. Dönüyor. I mıdır, İ midir? üç puan değerindeyse İ'dir o. Çok da basit sorudur. Kaçırmayın bunu. Buyurun. Bilinen ilk uluslararası ticaret rotası. İ. Hoppa.
İpek yolu.
İpek yolu üç puan daha. Tamam. Oldu bu iş. Güzel yaptınız. Aradaki puan farkı dörde düştü. Yavaş yavaş tam ortasına da yaklaşıyoruz yarışmanın. Mesela bu K harfinin zarıdır. Döndü, dört puanlık soruda durdu. Hemen gelsin. Demiş ki korumak, sahip çıkmak, sığınacak yer vermek. K. Buyurun.
Kollamak.
Kollamak. Şimdi birden fazla doğru cevabı var bu tabirin. Bu kalıplaşmış bir tabir. İki kelimeden oluşmaktadır. O kadarını da söyleyeyim. İlla ki metaforik bir deyim olduğu için.
Kol kanat germek.
Kol kanat germek gibi bir şey. Evet efendim, doğru yaklaşım. Durun, dördü indirdim üçe. Aslında bunu beş yapsak iyiymiş yahu. Çünkü illaki uğraştıracaktı sizi.
Biraz.
İkinci kelime belli ki mekmak diye bitiyor. O yüzden bence harf alacaksak filan o taraflardan almayalım harfi heceyi. Hatta iki de bize yeter derseniz diyorum ki kurcalamak der gibi başlıyor.
Hop! Burası.
Bastım ama düşüneceğim.
İyi yaparsanız ben üç defa sayarım. Siz de ku'yu düşünün.
Kurcalamak.
Kurcalamayı boş verin. Ku. Mak.
Kulaç
Kulaç atmak gibi bir şey mi?
değil, değil.
K bir. Hadi bir daha düşünün.
Kucak.
Ha gayret K iki. Ha gayret.
Kucak verme.
Ay, kucak verme. Hayır, fiilde hata var.
Kucak açmak.
Kucak açma.
Kucak aç.
İyi, en azından fazla ileriye gitmediler efendim. Topu topu on sekiz. Buyurun L harfine. Bu harf sizi yarışmanın tam ortasına taşıyor. Taşı. Taşı bizi yarışmanın tam ortasına. Hem de üç puanla. Nasıl sormuşuz? Efendim tatlı nişastalı bir karışımla kaplanmış kavruk nohut. L demedim. L.
Leblebi.
Buyurun.
Leblebi.
Hmm, yetmez. Nişastalı bir karışımla kaplan. Kavruk nohut leblebi kabul ediyorum.
Evet, nişastalı bir karışım.
Tatlı nişastalı L bir. Leblebi.
Bilmiyorum. Leblebi. Tatlı bir nişastalı ne ki?
Leblebi. <laughs> Tatlı işte yani. L iki. Leblebi tatlı. Leblebi tatlı.
Yok.
Yapmayın ya.
Lokum? Değil.
Lokum mu? Lokum değil.
Hı.
Leblebi güzel ya.
Leblebi neydi ki?
İki kelimeden oluşabilir. Öyle olabilir.
Hı.
Hmm. İndir mi? Buyurun.
Leblebi tozu mu?
Leblebi tozu mu? Hayır. Leblebi bütün.
Tatlı ama.
Üzeri böyle beyaz olur.
Ha.
Bazen renk.
Leb leblebi şekeri.
Buyurun. Leblebi şekeri. Şekerli leblebi de derler. Kimisi şekerli leblebi deyince kızar, o leblebi şekeri de der.
<laughs> Evet evet. Yok, çok küçükken çok yerdim ama uzun zamandır yemediğim için.
Ortalıkta gözükmüyor değil mi?
Evet, epeydir yok.
Artık sadece böyle hani turistik bir şey olarak bir yerden gelirken bir yere giderken alıp götürüyor.
Aynen. Ken alınıyor.
Neyse uçtu gitti, kafanızı takmayın oraya. Durum yirmi bire on iki. Of, tam tersi gibi. Ama bir anda kapanır, merak etmeyin. Buyurun M harfine efendim, döndürüyorum zarını.
Her zaman
beş puan mı? Hemen okuyalım. Batı kökenli bir kelime doğa ötesi anlamına geliyor. M. Hop.
Metafizik.
İşte o kadar, tertemiz beş puan. Şenlendirir peteğimizi. on yedi oldu. Bir tane daha oldu mu yirmiyi aştınız. Belki önder lider değişti. N harfinin zarı efendim. Görelim kendisini. Dönüyor. N harfinden üç puanlık bir soru geliyor. Gayet kolay bir soru. Hızlı olan kazanır. Aydınlık ve karanlık bölümleri tersine gösteren fotoğraf camı veya filmi. Ne, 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 ne? Burası bastı. Ne bir.
Fotoğrafçı mı?
Ne iki. Analog fotoğrafçılık. Ne, ne, ne? Üç. Olmadı. Neydi onun ismi?
Negatif basmıyor, negatif.
Neydi efendim?
Negatif.
Negatiftir onun ismi. Fotoğraf negatifi. Halk ağzında da Arap derlermiş eskiden. Geldik O mudur, Ö müdür belirsiz olan şu peteğe. Dönsün zarı.
Döndü, güzel bir dört puanlık soruda durdu. Biraz kalabalık cevabı yalnız. İkileme gibi değil gibi. Durun okuyayım, daha açıklayıcı olur. Küçük bir ihtimal ama yine de gerçekleşebilir. O. Bey.
Olabilirite mi?
Olabilirite. Vallahi olur bir, bir kelime. <laughs> Ama bu öyle değil. Dördü indirdim üçe, rahatlatacak sizi. Başka da ipucuna ihtiyacınız yok. Bakın ortada bir iki harfli bir şey var.
Olsa da
Olsa da olur.
olur.
Yok ama o öyle o anlama gelmiyor. Küçük bir ihtimal ama olur mu olur.
Olur mu olur.
Yine de gerçekleşebilir. yirmi yediye on yedi, aradaki puan farkı on. Fakat biliyoruz ki iki tanecik zarda bile değişebilecek bir puan farkı bu.
Güzeller.
Şimdi o zaman geliyor. İkinci satırın sondan ikinci zarı beş. P harfinde bir cevap şöyle sorulmuş sorusu. Eski bir kelime. Sonsuza kadar yaşayacak olan P. Biliyorsunuz bu kelimeyi.
Evet.
Adım kadar eminim. Hatta o beş puan hiç dörde üçe inmeden birinin peteğine doğru gitsin isterim. O yüzden bekleyelim. Hani benim naçiz vücudum diye başlayan bir sözü vardır atamızın.
Payidar.
İlelebet payidar kalacaktır. yirmi ikiye yirmi yedi oldu. Aradaki puan farkı beş ve ikinci satır bitiyor efendim. R harfinin zarı dönüyor. R harfinden üç puanlık bir soru. Hızlıca okuyacağım onu. Demiş ki bir mağazanın yalnız bir tür eşya satılan bölümü R. Hop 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 hop.
Reyon.
Elif Hanım reyon dedi. Yuvarladı, otuz yaptı peteğini. Böylelikle geçiyoruz efendim üçüncü satıra. S harfinin zarıdır. Dönsün. S harfinden size beş puanlık bir soru getirdi. Nasıl bir şey? beş olduğuna bakmayın, kolay vallahi. Trafiği düzenleyen ışıklı sistem. S. Batı kökenli bir kelime. Eki de kökü de. İkisi de batı kökenli. Trafiği düzenleyen ışıklı sisteme verilen ad. Nokta nokta sistemi. Nokta nokta çalışması yapılmaktadır. Hani bazen çalışmıyor ya trafik ışıkları filan. Nokta nokta ekibi buyurun. Yusuf Bey. Bak.
S
Ha gayret. Güzel bir sistemeydi o. <laughs> Devamı da gelecek gibi.
Ee,
S bir. S iki. Sistem mi?
sistem çalışması değil.
Yok yok, sistem orada yazıyor zaten.
Evet evet.
Sistem demeyin. Işıklı şey böyle. Ne? Ne?
Select.
Bana verin. Bana verin.
Ay, S üç olmadı. Dur bakayım Elif Hanım'da var mı?
Sinyalizasyon.
Sinyalizasyon.
Hiç de ihtiyaç duymadınız efendim öyle hecelere, şunlara bunlara, tebrik ederim. otuz beş yaptınız peteğinizi. Hocam biraz zora girdi gibi ama bakın daha altı tane zar var dönecek. Hadi Ş harfinin zarı da sizin olsun. Buyurun döndür. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hemen size altı puanlık ilk sorumuzu okurum.
Altı.
Eski bir kelime ama bilinir bu kelime. Güneş anlamında Arapça kökenli bir kelime. Ş.
Ay, biliyordum onu.
İki şekilde bilinir. Bir, bir şekilde hani buyurun.
Saçma olacak ama şafak.
Şafak mı? Yok, oldukça eski bir kelime hocam.
Hmm.
Eski bir kelime. İki şekilde bilinir. Bir mesela Mevlana'nın hayatını okuduğunuzda illa karşınıza çıkar. Hop.
Şey bir aruz mu?
Şebi Aruzu. Hayır, o geceyle ilgili. Şeb gece demek ya, bu güneş demek. Bu güneş demek. Bir de mesela yağmurda kullanılan bir şey vardır, bir alet. O aslında güneşlik demek, buyurun.
Şems.
Şems, şemsiye. Tertemiz altı puan, kırk bir kere maşallah efendim. yirmi ikide kaldık, biraz boynu bükük gibi gözüküyor olabiliriz ama bakın daha altılar çıkacak gibi geliyor benim.
Nazar değmesin. Yetişebiliriz.
Evet.
Buradan kazanırsanız daha da vurucu olur, daha da zevkli olur.
Umarım.
Yusuf Bey vazgeçmeyin.
<laughs>
Buyurun, T harfinin zarı yine sizin. beş. Nasıl sorulmuş? Hem onay belgesi hem öğrenim belgesi. T. Elif Hanım vallahi bildi.
Hmm, tasdikname.
Burada bir önünü kesmemiz lazımdı. Sizin odaklanmanızı bozuyorum ben böyle zara basın filan diyerek.
Ben mi
Elif Hanım sizinkini bozabilir miyim <laughs> müsaadenizle? U ya da Ü için zarımızı siz döndürürseniz. Dur bakayım. Çok güzel, çok güzel. Bu lazımdı bize zaten. İlginç bir hikayesi var bakın bunun da. Bu bir çiçek. Adıyla hatırda kalmayı arzulayan, küçük mavi çiçekler açan süs bitkisidir. U. İki kelimeden oluşuyor. Özel bir isim olduğu için birleşik yazılıyor. Uğraştırır biraz, o yüzden altıyı indireceğim önden beşe. İtiraz yoksa. Hatta diyeceğim ki al beni der gibi bitiyor. Öyle de bir ismi var. Buyurun. Adıyla hatırda kalmayı arzuluyormuş. Nasıl bir isim olabilir bu? Romantik bir isim. Vallahi buldu Elif Hanım. <laughs> U bir. Hadi Yusuf Bey çözersiniz bunu.
Ee,
Adıyla hatırda kalmayı arzulayan çiçek. Nasıl bir isim almış?
unut beni gibi. Unutma beni.
Unutma beni. Bunun da bir hikayesi var. Ama sonra sizin ailenin soyadının hikayesi daha tatlı vallahi bununkinden, açıkça söyleyeyim. Elde kaldı V, Y, Z. Zarları Elif Hanım'a veriyoruz.
Hadi bakalım bu tarafa git.
Dikkati dağılsın. Buyurun. üç puan mı? O nedir öyle ya? Görelim bakalım nasıl sorulmuş. Kedigillerin orta boy üyesi. Aa, bu soruyu oğlum yazdı. Can. Aa, pardon. V. <laughs>
Başak.
Vaşak. Kesinlikle doğru.
Oğlum arada sorular yazıyor ama hep hayvanlarla ilgili. <laughs> Y harfinin peşindeyiz efendim. Dönsün. dört puan değerindedir. Şöyle sorulmuştur. Aldatıcı, gerçek dışı, dolaşık söz ve davranışlar anlamında bir söz dizisidir. Y. Buyurun.
Yalan dolan.
Yalan dolan kesinlikle doğru. Bu da son soru, son cevap. Başak'la birlikte kaybettik efendim. Orada bir altı gelseydi. Ne yazık ki. Buyurun Z harfine. Dönüyor. dört puanda duruyor. Nasıl sorulmuş? Demiş ki bir yeri yaşanmaz, huzursuz, rahatsız, zevk alınmaz bir duruma getirmek. Hayatı ya da. Z.
Zehir etmek.
Hayatı bana zehir ettin. Ayrı değilmiş.
Zul zulmetmek.
Buyurun. Zulmetmek. Ama şey e, yer diyor ya, öyle düşünün.
Hmm.
Yani zaten fiilde anlaştık. Zehir etmek gibi bir tabir arıyoruz. Buyurun.
Zora sokmak.
Zora sokmak. Yok, uzaklaşmayın.
Hmm.
Zevk alınmaz.
Zehir etmek çok güzeldi. Hayatı bana zehir ettin.
Zehir etti.
Şu evi bana zehir ettin. E, neyse. Detayına girmeyelim. Ama böyle hani yer ne kadar güzel, ferah bir yerde. Yani burayı bana zindan etti.
Zindan etmek.
Hanımefendi tebrik ederim. Tebrik ederim. Aktı gitti vallahi maşallah.
Evet, bu sefer çok güzeldi.
Beyefendiciğim size şöyle bir küçük hediyem var. Fakat bizim alışverişimiz burada kalmasın.
Çok teşekkür ederim.
Sizden ricam.
Tamam.
Tamam mı? Çünkü çok güzel yarıştınız. Bence tekrar edersek daha yüksek puanlar alabiliriz. Bir de biz bu omuzları bir daha görmek istiyoruz burada.
Ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Güzel olmaz mı?
Çok iyi olur. Ben de zevk alırım bundan.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim sizi de.
Biz de tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Hem de koca bir alkışla lütfen.
Çok memnun oldum.
Elif Hanım'a hak ettiğini verin.